Merhaba arkadaşlar, ben Ethem.
Ben Buğra.
Hmm, yine ARAM oynuyoruz bugün. Bana Garen denk geldi. Sana ne gelmişti?
Bana Caitlyn.
Caitlyn'din sen de. Evet, başlayalım.
Sen biraz geç kaldın ama olsun.
Oyun çöktü. Videoyu çekerken sorun oldu az önce.
Ultim geldi.
Ben daha üç level
Oo.
tank olduğum için nah size kill.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yürek yedim. Alın hadi. Ben sana kill salayım, sen de al, tamam mı? Tamam mı?
He.
Kule bana vuruyor. Kule mal. Gelsene. Ha sen Draven değildin. Ben karıştırdım seni.
Şeyden çıkmasaydılar. Gelip geçmek hata oldu.
Geliyorum. Gel canım. Gel canım gel.
Gel hele gel.
Şunlar senin mi?
Öldün.
Gel gel gel. <laughs> Ölmedim.
Buğra, Buğra oğlum vallahi sen hiç dinlemiyorsun. Bak oğlum bak çok bilgisayardasın bak.
Al şunları.
Bilgisayar aşırı oynuyor.
Tamam, çok da ders çalışıyorum.
Hani la?
E, çalışıyorum işte.
Hani da ne var öğretmen hiçbir şey yok diyor.
Nasıl yok? Hangisi yoktu Türkçesi?
Aman hepsi de bir şey de dediler. Bir, bir tek şeydeki demedi.
Matematikçi tanısaydı.
Beden öğretmeni demedi. Beden öğretmeni hiçbir şey demedi bir tek. Ama müzik resimci. Yoksa ikisi de iyi demedi vallahi. Matematikçi de Türkçe.
Katılıyorum anne, yemin ediyorum katılıyorum ya.
Oğlum ama dersin iyi değilmiş katılıyorsun ama.
Tamam, yarın daha çok çalışacağım, söz.
Ha ha. Ne zaman alacağım lan?
Tamam bitsin de öyle ya.
Lan yirmi dakikaya bitecek dedim, bir buçuk saat oldu.
Daha yeni bak beş dakika olmuş. beş dakika.
Lan yirmi dakika sonra kalkıyorum dedin ya sen bana.
Tamam, daha beş dakika olmuş işte.
Lan ne beş dakikası, bir buçuk saat oldu yirmi dakika.
Hadi sevgili oğlum kapanmış ben de konuşayım kendi kendime.
Bir dakika baba, tamam diyor.
Niye?
Bak
Nereden alayım ben şimdi kampanya?
Ne güzel kase attın orada. Direkt düz düz.
Aynen.
O da melek.
Kalk yeter kalk.
Tamam ya.
Saat on ikiye geldi kalk. Kafa değildi arkadaşıma.
Neye geldi?
on ikiye geldi kafa değildi. İşim var, tablete bakacağım hadi. Hadi.
Tamam. onuncu dakikada kapatayım.
Kaçıncı?
onuncu altıncı dakikada.
Tamam dört dakika sonra kalk. Kafaya göze gireceğim lan.
Resul bunlar iki saat ya, ben daha iki saatten fazla oynamıyorum. İster evde oynasın, ister akşamüstü oynasın.
Kafayı gözü dağılacağım ya.
Öğretmen vallahi çalışmıyorlar. Ya sabahtan çalışmıyor ya.
Ben onun daha çok kafası çalışıyor ben bildiğim şey.
Öyle mi?
Ee,
Falan kalmıyor.
Oo, bir koymuşum.
Ona şey düşürmüş. He, o buna olmuş. Benden bile oynuyor. Yani Recep'e şey dedi, o da onun ayarında dedi. Yani çok da bir şeysi yok dedi ondan da çok dedi.
dershaneye de gidiyor, bir şey de yapıyor.
Ölmek üzereyken
He. Dedi ben daha ne yapayım yani?
yirmi bir canla çıktım.
Değil mi? Fazlasını bile aldım diyor. Recep'inki neydi lan? Bilmiyorum ya.
Onlar fazla olacak.
Hı hı. Değil mi?
Rüzgara dikkat.
Bunlar vallahi iyice şeyini yapıyor nasıl yapıyorsa.
Hmm.
Kuş dişlerini hep kendi yapıyor şimdi ya.
<laughs>
Bu rüzgarlar göründüğü gibi değil, dikkat et.
Şimdi şey alıyor.
Yasuo biraz sert atıyor.
Sen de şeyi bulsam diye mi?
Recep'e bilen diyor.
Eee
Gel gel gel.
Oo.
Kaç kaç kaç. Kaç kere kurtuldum bu canla. <laughs> En sonunda öldük tabii canım, normal bir şey. Şimdi karşıda
Nasıl diyor böyle?
bir çivili çıkak.
Çok güzel oldu.
su içiyor, su içiyor. Su içemez, parası satıyor. Su kaynıyor. Onlar bol bol harcıyor. Su içebilemiyor ki, yok ya orada. Bunlar olsa gerek yok. Nerede?
Hmm, geldim. Al onu, al onu.
Gir gir gir, tankladım.
Öldüm.
Siz alın diye tankladım. Bir şey yapamadınız ya.
Evin havası sabahleyin kalktım, arabalarını değiştirdim adamları.
Saatler o normal değil ya.
Sabahleyin gelmez. Kalan için
Ben çoğu kişiden daha iyi çıkmışım lan itemleri. İki ana item bitirdim.
Ona bir gidiyorum.
Oğlum.
Girin girin, tanklarım ben yine. Tam tam bizi atıyordum.
iki, bir.
Bilemiyorum sen.
Aga şunu öldüreyim de hadi hızlı.
Tamam.
Bunları vuracağım.
Ne konuşuyormuşlar hepsi.
Ne diyorsun kız?
Ben sonra kabarık değil ki.
Bura mı?
Ama elin aşağı.
Bura mı? Bura mı?
Bura ne ki?
Yay.
İş.
Ne?
Hmm, nasıl duruyorlar? Orta kalın oldu şey.
Hadi aga hızlı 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 hızlı.
Biz ne yapıyoruz?
Hadi lan.
Allah'ım tek kimselere sonunda sefer vermiyorum yarabbim. Allah'ım sen sen sorun vermiyorum.
Hangi sensin?
Kaldırdım. Deliller dönüşür deliller. Bizim delil değil mi? Bu deli.
Of.
Senin yüzünden geçmiş.
Ulti attıydım ben ona.
Bir tuzak aşağıya, o da döner onlar aşağıya.
Ana Warwick. Hoş geldin. Kaç kaç bana vursun.
O bile neyse onu şey, şey demiyorum artık.
Aga hadi hızlı ya.
Biz ne yapıyoruz?
Konuşuyor da. Ya birbiriyle böyle şeydekler koyuyor.
Daha seri, daha seri.
Daha ne yapayım?
İki kule.
Bunu kabul etmiyor.
Lan onuncu dakikada çıkıyor lan.
Şunu, şunu da alalım, bitiyor ya.
Şimdi bir trollük yapacağım.
Ne yapacaksan yap da hemen.
As as as.
Al işte. Şimdi ne yaparsan yap.
Sen çıkabilirsin, istersen çıkacaksın.
Bundan sonra.
Tamam.
Öldü.
<laughs> Kafa attı gitti.
Ben ona ulti atacaktım ya.
Singer'ın amacı ne? Ya da sizin?
Şey yok hadi şuna bak.
kırk versus yirmi gidiyoruz. Eziyoruz adamları. Tabi ben varım, <laughs> ne olacak?
Bunları da bak. Öyle mi sana? Şeylere kime tutsun da yarın sabah
Güm.
Hadi lan, tankladım. O kadar. Can kalmadı. En iyi alayım mı? Ayıcıklı eni. Gelin beni alın. Eni beni al. Eni beni al.
Olursa bir
Eni yiyorsa beni al. Lan onda mı sen aldın? Ben ona ulti attı ya.
He.
Tamam bitti.
Ulti atmamışım az önce. <laughs> Sen benden önce kesmişsin.
Aga hadi bitir bitir.
Bitireceğiz. Adamlar trollemek istiyor. Garen geliyor.
Helal hadi.
Hmm, ne koydum. Hadi bitireyim oyunu. Gelin tadından. Ama tek başına da olmuyor böyle işler.
Yavrum o anlamlı anlamlı.
Böyle rahat görünüyor biliyor musun?
Çivili çıkmışın adam öldü lan.
Ha, kendine vurmuş gibi oluyor.
Rahat görünüyor. Yazdım ki ya. Öyle bir şey ya.
Çok fena canı artıyor bunun. Bitiriyorum.
Yapabilirsin.
Öldüm öldüm.
Güm.
Sniper'cı mısın sen lan? Nereden attın onu öyle? Güdümlü güdümlü.
Aşire gidiyor.
Çizme aldım. Atiklik çizmeleri önerilmiş. Bitti zaten oyun, hadi. G G.
Onda ders çalışma gelip buna
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
G G.
Abone olmayı unutmayın.